Bugün sizleri Bodrum'un en özel lezzetlerinden biri olan çökertme kebabının ustalıkla sunulduğu eşsiz bir mekana, Çökelek Restaurant'a götürüyoruz. Bodrum'a ayak bastığımızda Bodrum Hesap Lütfen'in sahibi Alparslan Bey'in önerisiyle rotamızı bu harika mekana çevirdik. Kendisi Bodrum'a gelip de çökertme kebabı yemeden dönülmez, bu lezzet en iyi Çökelek Restaurant'ta deneyimlenir dedi ve biz de bu tavsiyeye uyarak soluğu burada aldık. Ortakent Yahşi Mahallesi'nde bulunan Çökelek Restaurant'a adım attığımız anda yemyeşil manzarasıyla bizi büyüledi. Bu huzurlu atmosferde Bodrum'un vazgeçilmez lezzeti çökertme kebabını ve Samsun'un ünlü Bafra pidesini tatma fırsatı bulduk. Mutfaklarına konuk olduğumuzda çökertme kebabının özenle seçilen etlerle hazırlandığını görmek bizi etkiledi. Ayrıca taş fırında odun ateşinde pişirilen Bafra pidesinin de damaklarınızda unutulmaz bir iz bırakacağına eminiz. yetmiş yetmiş beş santim uzunluğunda üç dört santim enindeki üstü kapalı Bafra pidesini mutlaka denemelisiniz. Çökelek Restaurant'ın açık hava ortamında sevdiklerinizle uzun uzun sohbet edebilir, lezzetli yemeklerin ve içeceklerinizin tadını çıkararak unutulmaz bir akşam geçirebilirsiniz. Bodrum'un güzelliği zaten büyüleyici fakat Çökelek Restaurant bu güzelliğe adeta bir lezzet şöleni ekliyor. Bodrum'a yolunuz düştüğünde bu mekanı mutlaka listenize ekleyin ve harika bir akşamın tadını çıkarın.